I know gold is not enough.
Agistive kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan Euro Truck Multiplayer'dayız. Ee, tekrardan Muhammed var yanımda. Geçen videoda gördüğünüz bildiğiniz üzere e, buraya kadar geldik Promos'ta. Ee, Akureyri'ydi değil mi kanka şehrin ismi?
Aynen.
Ukure, Akureyri'den buraya geldik arkadaşlar.
Akureyri.
Videomuzda hatırla, hatırlıyorsanız burada sonlandırmıştık. Ee, buradan e, şu ilerisine de gideceğiz. Şu yola. Bu da mükemmel bir yol var. Ee, tekrardan tırımız e, Renault. Geçen videodaki gibi tırımızı değiştirmedik. Ee, ufaktan yola çıkalım. Önceki videoda zaten e, tırımızı vesaire Muhammed seni tanıttım.
Tamam.
Ee, bu video bu videoda geldiği için tekrardan şimdiden Muhammed'e Muhammed'e teşekkür ederim.
Aynen.
Muhammed yürü kankam, gidelim artık.
Çıkıyorum kanka ben önden.
Buyur kankam buyur. Yol senin. Böyle güzel bir manyak bir yola gidiyoruz arkadaşlar. Ee, bir sürprizde e, deniz göl tarzı bir şeyin içinden geçeceğiz.
Oy, çok keskin geldi lan.
Oo, Muhammed abi ne yapıyorsun be abi? <laughs>
Abi kafadan bir girdim bariyere.
Muhammed dayı ne yapıyorsun?
Mükemmel.
Sen
Kafadan bariyere bir girmişim.
<laughs> sen nasıl girdin oraya?
Kafadan bariyere bir girmişim.
<laughs> Ulan bir baktım Mami ters dönmüş.
Bu da nazarımız oldu. Bu da nazarımız oldu. Yapacak bir şey yok.
Aynen kardeşim. Tamponda çizik olsun. Ünal Turan, ay konuşamadım. Ünal Turan şey yapıyor ya Ferrari'sine. Tornavidayla çiziyor ya arka arka şeyini, çamurluğun orayı.
Aynen.
Nazarlığı benden çıksın şekli.
Bu da bizden olsun.
Aynen öyle de biraz fazla oldu sanki.
E bir şey yok canım ya. Bir taklattık.
<laughs> Sahibinden de koyarsın şimdi. Sahibinden temiz.
Hatasız boyasız.
Hatasız boyasız.
Sıfır kazasız.
<laughs> Sıfır boya. Eksper'de duyduğuma göre şeye bakılmıyormuş galiba. Plastik parçalar. Aha dur, göle geldik. Yavaş yavaş Emir yavaş.
Kanka ekspertizde şeye bakıyorlar. Dyno'ya vesaire orada.
Ya onlara bakıyorlar hani ya arabanın işte kaportasına falan filan bak bakıyorlarmış ya. Şeye bakılmıyor. Plastik parçalara bakılmıyormuş.
Aynen.
Öyle yani. Mami uçuyordum.
Kanka ben arkayı kurtarma derdindeyim. Şu şey çıkardım.
Oğlum sen ne ara uçtun ulan?
Yollar çok güzelmiş ama kanka ya.
Yollar güzel oğlum, yollar var ya. Sana bir şey diyeyim mi? Kirkenese dörde, dörde katlar, beşe böler, beşe katlar, sekize böler.
Bin basar.
Öyle yani. Ya Emre de Aset'te girip girip çıkıyor. Benim hesap onda. Ulan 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 uçuyorduk ha.
Ve acayip şu an yağmur yağıyor. Kanka sağda birisi uçmuş mu? Araba uçmuş Emir.
Nerede lan?
Yamulmuş araba.
Bakacağım, bekle geliyorum. Arkadaşlar videomuza lütfen like atmayı unutmayalım. Teşekkürler teşekkürler.
Arabaya baksana Emir.
Geldim geldim bekle. Nerede lan? Onunu avradını dayı. Geçmiş olsun.
Dayı motor olmuş.
Dayı <laughs> harbi motor olmuş dayı. Bak şimdi sana küçüklük bir anımı anlatayım mı? Bir gün tatile gittik kanka Marmaris'e.
Bilmiyorum.
Bayağı küçüğüm ama. Her neyse tatile gittik. Tatil dönüşü yolda geliyoruz. Ama nasıl trafik var? Ama nasıl trafik var görmen lazım yani. Ölümüne. Çıkmam mümkün değil.
Hiç şaşmaz zaten tatilden dönerken oturuyor.
Ne olmuş biliyor musun? Ee, üç tane mi dört tane mi genç. Kafalar iyi. Bir koyuyorlar kanka. Bir yere artık ara, başka arabayla kafa kafaya mı giriyorlar? Bariyere mi vuruyor? Bir yere mi tosluyor? Bir vuruyorlar kanka. Araba bir patlıyor, bir yanıyor. Yanından geçerken bir baktım adamları hep ölmüşler arabanın içinde simsiyah kül olmuş adamlar. Simsiyah böyle. Hayatta unutmam onu. Simsiyah kül gibi olmuşlar kanka böyle görmen lazım.
Kanka biz de Isparta'ya gidiyorduk. Yani daha doğrusu biz değil de benim kuzenlerim gidiyordu. Onlar giderken kanka yola bir anda tavşan attı. Bunlar da vurmayalım vesaire diye sağ sol yaparken uçurumdan aşağı atıyorlar. Atlıyorlar şey yani düşüyorlar.
Hı.
dört beş takla atıyorlar ama hiçbirini alamadan
Vay anasını satayım. İşte Allah'ın hikmeti. Öldürmeyen Allah öldürmüyor diye bir laf var ya, o, o doğru yani.
öldürmüyor.
O cidden doğru yani. O cidden doğru yani. Çok çok doğru bu söz yani.
Tamam uçacağım Emir şimdi bak. Allah belanı.
Hatta o dediğim şey haberlere de çıkmıştı galiba ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Dayı kolay gelsin dayı. Dayı kısa kolluyla geziyor lan bu karda.
Dayımın kafa mükemmel ya.
Dayı içmiş yanıyor. Uh uh.
Dayı ispirito içmiş ya. Yanıyor ki.
Bayağı girdik lan suyun içine burada. Dayı kafe içmiş bu oğlum. Nasıl kayıyor tır? Bir de gaza, gazı veriyorum iyice kayıyor.
Arkadaşlar biz e, bir anket, o ankette R P yapalım mı yapmayalım mı? Siz de bir yardımcı olursanız çok seviniriz. Değil mi?
Olabilir.
Çünkü R P videoları da E T S.
Bir de bu e, şey yapmayı düşünüyoruz bir de. Bu save videoları çekmeyi düşünüyoruz tekrardan. Allahu Ekber. Save videoları çekmeyi düşünüyoruz tekrardan. Bu e, çektiğimiz bütün save videolar, ay bütün save'li kodlu tırlarımızı e, benim Agistive sunucusunda paylaşmayı düşünüyoruz. Veya e, bu kodu Efe yaparsa Efe'nin e, Discord'unda e, şey yapacağız. Paylaşacağız. Uuu, burada taşlar var.
Biraz da şöyle ikiden sürüyor.
Çok kayıyor ya. Bu bir aralarda şey meşhurdu.
Kanka Allah için bir bak ben neye çarptım.
Neye çarptın?
Bir bakar mısın neye çarptım burada?
Neye çarptın lan? Bir, bir şey bir şey çarpmamışsın oğlum.
Bak neye çarptım ben burada? Bak gidemiyorum mesela şu an.
Sen bir şey çarpmamışsın ki oğlum.
Gitmiyor tır.
Allah Allah.
Bildiğin gitmiyor şu an tır.
Yürü Allah. Allah Allah.
Kanka neden? Ben çarpmadığım bir şey için burada kaldım.
İşte S C S sağ olsun. Daha doğrusu Trucker sağ olsun.
S C Hah çıktım. S C S F arkadaşımız. S C S F.
S C S kendi bir şeyini çıkarsın da, şu online'ını çıkarsın da aga. Hiç böyle şeylere gerek kalmayacak inşallah.
Çok iyi olur var ya. Orada böyle şey yapabiliriz. Kendi serverımız olacak ya orada kanka.
Sıkıntı.
İstediğimiz mod pack'lerini kurabiliyormuşuz.
Aynen biliyorum biliyorum. Bir de mesela işte arkadaşlarınla online oynarken e, normal şey de açılıyormuş. Trafik de açılıyormuş.
Bence gayet güzel kanka.
Ya bir de şimdi eğer o, o iş olursa benim iki tane full hesabım var.
Yani direkt basarız oralara.
Aynen öyle.
Traktör yapınca niye sürünelim?
Yani. İ-
Güneş var ya benim canım aldı güneş.
Allah Allah, bende güneş yok ya.
Oyun ayarlarını tekrar da kontrol etmem lazım. Yansıma alacak. Yansımayı kapatmam lazım benim. O senin şu an çıktığın yerden kanka çıkıyorum. Çıktım daha doğrusu. Güneş var ya bir vuruyor.
Vay anas.
Burası biraz keskinlemiş.
Yanlaya yanlaya döne.
Boşa sallarsan iniyor ya.
Yan, yanlaya yanlaya döneceğim şimdi orada.
Boşa saldım kanka ben kendisi.
Cay. Allahu Ekber. Aha doğrusu vurdu. Doğrusu arkamda nasıl koyuyor var ya. Görmen lazım. Yanlaya. Uhu doğrusu sağ aynanın oraya geldi.
Çok güzel yollar ya cidden.
Çok güzel, aşırı güzel. Muhteşem. Kirkenes'i harbi tokatlar yani.
Katlar ya cidden kat. Kirkenes'teki kalabalık var ya şurada olmalı.
Aynen bu arada. Ve bence o kadar trafik de olmaz burada. Çünkü hem yol çok uzun hem o kadar dar yollar yok.
Bir de
Böyle iki üç tane var. Fazla yok.
bir de Kirkenes'in yollarına göre daha geniş gibi.
Hmm, Aynı ya.
Sağa sola yani rahat kaçabilir.
Hoş, aynen bir, bu, bu taraf sağ taraflar biraz daha evet öyle. Kirkenes'in çünkü sağ solunda dağ veya şey olduğu için böyle küçük tepecikler olduğu için fazla kaçamıyor. Burası bomboş arazi. Allahu Ekber.
Tünele gideceğiz ya arkadaş.
Kar modlu da video çekmedik demeyiz yani.
Baksana kanka şu manzaraya, şu şeye, detaylara.
Aynen öyle aga. Ya manzarasını boş ver. Abi yol yani. Gerçek ge-
Cidden yol yani. Baksana kanka şu, mesela şu an şu yolda yan yana yani elli araba çok geçebilir.
gerçekten ya.
Neden dersen çünkü hem sağa kaçabiliyoruz hem sola kaçabiliyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok iyi bir şey. Güneş yapma be güneş.
Bir dahaki videoda çok güzel bir yol daha var aklımda.
Burada da inşallah
Bir de orayı yapacağız.
yaparız, sıkıntı yok ya.
Emir'in de dediği gibi save'lere ulaşmak Discord sunucumuzda veya Efe'nin Discord sunucusuna gidip ulaşabilirsiniz. Onları da açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ee, anket yapacağız dedi. Ee, ankette R P yapalım.
Karşıdan adam mı geliyor? Evet.
Yani, abi ne yapıyor kanka? Yavaş dikkatli olun.
Bu harbi ne yaptı la? O soldan s- Allah. Dayı ne yapıyorsun dayı? Dayı ne yapıyorsun dayı?
Döneyim vurayım mı kafasına bir anda?
<laughs> Yürü yürü geldim. Bir sıkıntı yok. Ulan sen ne yapıyorsun?
Geçsem
Zor geçtim anasını.
çok
O hele bak videoda izle. Bak dakika on üç on beş falan civar falan. O vid- videonun o kısmını izle. Oradan sen geçemezdin. Bak her iddiasına girebilirim yani. Direkt tostlardın.
olabilir kanka, geçemiyorum.
Bu sefer de videomuzu şurada bu- sonlandıralım. Şöyle çekelim. Şöyle. <clears throat> on numara bir video oldu bu da.
Aynen öyle.
Kirkjubæjarklaustur. O nasıl bir isim bu? O nasıl bir şehir be? Ula ula nereye la?
Döner diye düşündüm, çok genişten aldım.
Aynen. Biraz. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kez daha bir yo- videomuzun sonuna gelelim. Tekrardan Muhammed'e bu videoda da eşlik ettiği için teşekkür ederim.
Rica ederim kanka.
Ee, videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız ve yorumlarda kendinizi bel- belirtirseniz, bütün yo- yorumlara bakıyorum bu arada. Kendinizi belirtirseniz bizi e, ve ailemizi çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, bay bay. Daha bir şey demeyeyim yani bence, değil mi?
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Aynen öyle.